Mesut Bey gel. Şöyle ben birazını keseyim, birazını da sen kes.
Tamamını başlayalım.
Gel abicim ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ülkemize, halkımıza, kendinize hayırlı uğurlu olsun.
Amin.
Allah hayırlı olsun. Allah
Ha.
Buyurun başkanım.
Ben de varım. Teşekkür ederim. Yani çok güzel bir karma kompozisyon. Evet.
Nasılsınız başkanım? İyisiniz inşallah.
Asıl güzel, asıl güzel renkler öbür tarafta başkanım.
Allah'a şükür uğraşıyoruz.
Şöyle bak sarı lacivert.
Her şey, ha bak Beşiktaş var.
O herkesin sevdiği renkler orada duruyor abi.
Galatasaray. He.
İşte diyorum ya yani asıl güzel renkler burada.
Kardeş.
<laughs>
Kardeşler üçü de yan yana duruyor.
Ama üçünü kompozisyon yapmışlar yani bravo.
Evet.
Bir eksiği var sadece. Bir de Türk bayrağı böyle kırmızı beyaz olsaydı tam bütünlüğü sağlardı
Yaparlar.
Evet.
en üstte.
Bunu korlar.
Evet, evet.
Mükemmel olurdu değil mi?
Doğru, doğru, doğru. O var, o da var inşallah.
Bizim bayrağımız dışarıda abi.
Hayır hayır. O zaten tacın renklerinde var.
Türk bayrağı gibi ama tabii. Tabii. Alerji yapmıyor.
Deri üretmiyor.
Ya siz de onları diyin işte.
Bakteri yapmıyor.
<laughs>
Başkanım Tamam başkanım bir reklamını yapıyor bak.
Ben girişi yapmışım.
Sağ olsun. Sağ olsun. Allah razı olsun.
Ya hayırlı uğurlu olsun. Bir kere şeyi güzel, dizaynı güzel.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Ya Allah rast getirsin.
Sağ olun.
Çok iyi. Allah çok iyi.
Evet.
Buyurun başkanım, gezelim aşağıyı da bir görelim.
Aşağıda var.
Daha var mı?
Olmaz mı başkanım?
Aşağı katı da var başkanım.
Buyurun.
Ben ne bileyim bu.
Mefruşat bölümümüz de var aşağıda. Perde bölümümüz.
Hep diyorum açılışlarına denk geliyor.
Eve perde lazımsa halledelim başkanım.
Bacanakla.
Bekliyorum.
Ya bir tabi, tabii canım.
Eski dostlar.
Güzel. Perde ağırlıklı.
Evet. Bu tarafta perde başkanım. Bizim bu bölümümüzde. Şunları açalım isterseniz.
Ama çok güzel şeyler var ya.
Perde çeşidi. Tacın zaten taç.
Her, her geçen gün harika güzel şeyler çıkıyor yani. Ne yapacaksın işte demek ki.
Abi okumakla dokumanın sonu yok.
Taç zaten bu işin lokomotifi.
Bravo işte bak işin ehli be. Vallahi bravo.
Doğru.
Makta dokuma öyle. Güzel. Ben bunu bir kenara yazayım abi.
Çok.
Aynen.
Bunu yazma abi, hemen kitabını al. Rüştü Akın yazdı bunu.
Kimin abi?
Akın Tekstil'in sahibi.
Ne?
Okumayla dokumanın sonu yoktur.
Abi bırak iç, içinde ben doldurayım ya.
Evet.
Öyle mi?
Ben doldurayım.
Sen bunu başka birine sat.
O da finansla ilgili bir şeyler ilave eder pazar.
Ben, ben, ben kendime, ben kendi hissemi almam gereken aldım abi.
Peki abi.
Sağ ol Mustafa. He. Ee, burada yok. Hı hı. Burada yok Mustafa.
Onlar da sehpalar için herhalde. Değil mi?
O da takım var.
O da değil.